Stüdyo Amsterdam'la devam ediyoruz. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizimle. Zafer Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi bugün emtia cephesine baktığımızda aslında alıcılı bir seyir var. Her ne kadar altın 3 haftanın dibinden işlem görse de özellikle petrol tarafında OPEC Plus'ın arzı kısabileceğine ilişkin haberlerle yukarı yönlü bir seyir gördük. Ne beklersiniz? OPEC Plus ülkeleri arzı kısacaklar mı? Yoksa burada gelişmekte olan ülkeler tarafından bir baskı görürler mi?
Aslına bakarsanız zaten OPEC'in petrol fiyatlarını yüksek tutmaya çalıştığını biliyoruz. Yani bir süreden beri devam ediyor bu. Pandeminin başından beri neredeyse ki bunu bir nevi sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer diyebiliriz. Çünkü pandeminin başında Suudi Arabistan'ın bilerek petrol fiyatları düşürmesinden sonra uzun zaman sonra yeniden tahvil ihraç etmek zorunda kalmıştı. Şimdi de petrol fiyatlarını yüksek tutmaya istiyorlar ki özellikle resesyon endişeleriyle petrol tarafında ciddi satıcılı seyir vardı. OPEC tekrar müdahale etti buraya ve yukarı yönlü tekrar petrol fiyatlarının toparlandığını görüyoruz. Burada petrol fiyatının belli seviyelerin altına gelinmesinin istenmediği açık OPEC tarafında. Ama diğer taraftan da dünya enflasyonu için ciddi tehdit unsuru özellikle Çin, Hindistan'ın ciddi anlamda OPEC üzerinde baskı yaptığını biliyoruz. Keza Amerika'nın 90 dolarlı fiyatlar üzerinde ciddi endişeleri olduğunu biliyoruz. Ama buna mukabil OPEC'ten açıklamalar geliyor. Ben çok fazla üretimi kısabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü zaten resesyon endişeleri var. Bunun yanı sıra enflasyon endişeleri var ki enflasyon endişeleri şu anda bütün her şeyin üstüne çıkmış durumda. Ben o yüzden her ne kadar bu açıklamayı yapmış olsalar bile kolay kolay OPEC'in üretimi kısma kararı alabileceğini açıkçası çok fazla düşünmüyorum. Bunu da zaten bir sonraki toplantıda göreceğiz. Çünkü gerçekten de karşısındaki blok sadece Çin, Hindistan değil, aynı zamanda Amerika'nın da artık bu bloğa katıldığını söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra Avrupa'nın ciddi zaten siz de belirttiniz biraz önce haberlerde de, yani ciddi ekonomisinde sıkıntılar var. Özellikle doğalgaz ve elektrik fiyatları Avrupa tarafında enflasyonu çok arttırmış durumda. Petrol fiyatları da böyle yüksek kalmaya devam ederse Avrupa ekonomisinde sürdürülebilirlik tartışmaları yaşanmaya başlayacak. O yüzden OPEC'in bütün dünyaya karşısına alıp ben üretimi azaltabileceğini açıkçası çok fazla düşünemiyorum. Ama tabii ki bu açıklamalarla müdahale etmek istiyorlar piyasaya, orası bir gerçek.
Evet Zafer Bey, biraz da altın diyelim o zaman. Altında da güvenli liman alımlarının dolar cephesinde yoğunlaşması ile birlikte bir baskı olduğunu görüyoruz. Burada dolar cephesindeki alımlar devam eder mi? Altında hedef de verelim dilerseniz, yani hangi seviyeleri takip etmek gerekir?
Tabii ki yani ons altın tarafında satış baskısının olması normal çünkü dolar endeksinde çok güçlü bir toparlanış gördük. Özellikle bir süreden beri piyasalarda, riskli varlıklarda, tüm varlık fiyatlarında yukarı yönlü bir toparlanma vardı, bir bahar havası vardı. Ama buradaki en büyük tabii ki özellikle FED üyelerinden gelen açıklamalar maalesef rüzgarı tamamen tersine çevirmiş durumda. Ama ben gelecek verilerde, yani bu hafta Perşembe günü açıklanacak büyüme rakamları, Amerika'daki büyüme rakamları bu anlamda çok önemli. Bütün piyasanın bunu takip ettiğini söyleyebilirim. Sadece bütün piyasanın değil, aynı zamanda merkez bankalarının da bu veriyi takip edeceğini söyleyebiliriz. Daha sonrasında da Jackson Hole toplantısı var. Bu iki hem verinin hem de Jackson Hole toplantısındaki konuşmaların önümüzdeki döneme dair yol haritasını ortaya çıkartacağını söyleyebilirim. Altın tarafında ise özellikle dolar endeksindeki toparlanma ile birlikte 1720 seviyelerin test edileceğini düşünüyorum ben. Onun altında 1680 seviyesi var. 1680 seviyesinin aşağısına geçilmesini beklemiyorum. Önümüzdeki toplantılar, yani büyüme rakamlarından sonra da bu seviyenin kolay kolay aşağıya geçeceğini düşünmüyorum. Eğer bir olumsuz veri gelirse burada belki 1680'ler test edilebilir. Onun haricinde 1720'nin önemli bir destek seviyesi olduğunu düşünüyorum. Yükselişlerde ise keza iyi verilerde ise piyasaların beklentisine paralel piyasalara iyimserliğe götürecek verilerde ise 1792-1800 bandına doğru altında bir hareket olabileceğini düşünüyorum. Onun haricinde de 1800 seviyesinin ons altın tarafında şu aşamada kolay kolay yukarı geçileceğini düşünmüyorum. Şunu unutmamak lazım, ons altın yatay bir piyasa içerisinde, bu yatay piyasa içerisinde gelecek haberlere göre salınımına devam ediyor. Herhangi bir trend oluşturmuş değil henüz.
Evet, peki bu önümüzdeki sürecin gelişmelerine baktığımızda ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için tekrar bir özetleyelim jeopolitik anlamdaki gelişmeleri. Programımızda ilk vakitlerde söyledik ama hem baktığımızda G20 Liderler Zirvesi var, hem Jackson Hole toplantısı var, sıkılaşan bir Fed var, buna eşit karşılık veremeyen, paralel cevap veremeyen Avrupa Merkez Bankası, Çin-Tayvan gerilimi ve Ukrayna-Rusya savaşı gibi ilk aklıma gelenleri özetleyeyim istedim. Tüm bu atmosferde peki nasıl bir haber akışını takip etmeli altın yatırımcısı?
Öncelikle bir kere Perşembe günü açıklanacak olan ABD büyüme rakamları çok önemli. Buradaki gelecek büyüme rakamlarının iyi olması merkez bankalarının elini güçlendirilebilecek nitelikte olur. Çünkü faiz arttırmalarına rağmen ekonominin büyüdüğü, enflasyonun aşağı geldiği bir ortam Fed'in ve merkez bankalarının istediği gibi hareket etme özgürlüğünü sağlayacaktır. Hatta bir miktar daha faiz arttırımlarına devam edebilir. Fakat burada verilerin beklentilerin altında olması, yani büyüme tahminlerinin ki Amerika'da iki üst üste iki veri eksili gelmişti. Yani resmi olarak resesyon içerisindeydi. Burada eğer tekrar beklentilerin altında bir veri gelirse bu sefer merkez bankalarının daha güvercin olmasına yönelik olacaktır. Çünkü hem enflasyon verileri geliyor ama faiz arttırımları ekonomiyi de yavaşlatıyor. Bu anlamda faiz arttırımları 0.50'leri tekrar konuşmaya başlayabiliriz ki siz de yayında bahsettiniz. Tekrar 0.75'ler konuşulmaya başlandı. Bu tekrar 0.50'lerin konuşulmasına yol açar. Bu da piyasaları daha iyimser bir hale getirir. Genel tablo içerisinde baktığımız zaman şu anda ve gelen istihdam verileri olumlu, enflasyon düşüyor. Ben bu enflasyon verisinin de beklentilere paralel geleceğini düşünüyorum. Herhangi bir sürpriz çıkacağını düşünmüyorum ki tabii ki petrolün bugünkü hareketi önemli. Özellikle 99 seviyesine kadar geldi Brent petrol. Bu seviyelerin üzerine geçemezse gene beklentilere paralel bir enflasyon rakamı gelecektir. Bu da Fed'in bir miktar daha güvercin olmasına yol açabilir. Fakat Avrupa Merkez Bankası şahin olmaya devam edecektir. Çünkü Avrupa ekonomisi gerçekten de zor durumda. Enflasyon kontrolden çıkmış durumda. Büyüme maalesef yeterli durumda değil. Burada birisinden birisini seçmek zorundalar ama bu enflasyon oranının sürdürülebilirliği maalesef mümkün değil. Bu anlamda Avrupa tarafında daha şahin bir merkez bankası, onun haricinde küresel merkez bankalarındaki başta ABD, Japonya olmak üzere bir miktar daha güvercin merkez bankaları göreceğimizi düşünüyorum şu anki genel konjektürde. Ama sizin de belirttiğiniz gibi Jackson Hole toplantısı, ABD büyüme rakamları bu anlamda önümüzdeki döneme yönelik asıl yol haritasını verecek. O yüzden bütün piyasa gibi biz de bu hem veriyi hem de toplantıdaki sonraki açıklamaları bekliyoruz. Oradan yol haritasına göre tekrar zaten konuşuyor oluruz, değerlendirme yapıyor oluruz.
Evet, gerçekten öncesindeki fiyatlamalar son derece temkinli. Yani piyasa şu an bekliyor resmen Jackson Hole toplantısını.
Aynen.
Enflasyona baktığımızda Amerika için trend olumlu dediniz. Tabii emtia cephesinde bir yumuşama görüyoruz. Enflasyonun doğrudan para politikası yoluyla kontrol edilmeye çalıştığını görüyoruz. Buna eşlik eden maliye politikaları da görüyoruz elbette. Yani Amerika cephesine baktığımızda enflasyonla topyekün bir mücadele halinde olan bir Amerika ekonomisi görüyoruz.
Aynen.
Burada zirve görüldü mü peki tüm bu çerçeveden baktığımızda? Biz bundan sonra Amerika'da beklenenden yüksek bir enflasyon verisi görürsek eğer 100 baz puanlar da gündeme gelir mi sizce Zafer Bey?
Burada Ekotürk ekranlarında da sıklıkla takip eden yatırımcılar, izleyiciler hemen hatırlayacaktır. Sıklıkla belirttik zaten. Ben 9.1 ile Amerika'da en yüksek faiz oranının görüldüğünü veya en yüksek tepeye çok yakın olduğumuzu düşünüyordum ki zaten bu tepenin artık görüldüğünü düşünüyorum. Bundan sonra bu seviyenin kolay kolay yukarı geçileceğini düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü baktığımız zaman o dönemki, yani geçmiş dönemki emtia fiyatlarını baz aldığımız zaman buna enerji fiyatları da dahil işte 2 ve 3 aylık bir gecikme söz konusu. Bu gecikmenin bu ay ve Eylül ayları itibariyle yavaş yavaş yansımaya başlayacağını, asıl etkisinin Ekim ayından sonra görüleceğini düşünüyorum. Bu anlamda da enflasyonda bir miktar daha aşağı trend göreceğiz. O anlamda Amerika tarafında bence en yüksek enflasyon verileri görülmüş durumda. Peki beklentilerin üzerinde bir enflasyon verisi oluşur mu? Onu tahmin edebilmek için bir miktar petrol fiyatlarını takip etmek lazım. Neden? Çünkü ABD enflasyonunda en fazla etki eden unsur petrol fiyatlarıydı. 9.1'lik veride bile 7.5'i petrol fiyatlarından geliyordu, enerji emtialarından geliyordu. Bu anlamda petrol fiyatlarının 99 seviyesi, Brent petrolün 99 seviyesini geçmediği bir senaryoda ben açıkçası çok da beklentilerin üzerinde bir enflasyon rakamı beklemem. Ne zaman Brent petrol fiyatı 99 doların üstüne çıkmaya başlar, o zaman işte tekrar enflasyon konuşmaya başlarız. Beklentilerin üzerinde çıkma ihtimali o zaman çok daha fazla olacaktır diyebilirim. O yüzden de benchmark olarak Brent petrol'e 99 seviyesini aldığımı söyleyebilirim. Onun haricinde en yüksek tepeyi gördüğümüzü düşünüyorum hala.
Evet, şu anda da 99.04'ler dolarlarında hareket ediyor Brent petrol.
Aynen.
Tabii Avrupa için kış sert geçecek gibi görünüyor. Hep söylüyoruz bunu enerji kriziyle birlikte, Ukrayna-Rusya savaşı ile birlikte aslında zaten hali hazırda olan biraz daha yüzeye gelen bir problemden bahsediyoruz. Yani dünyanın herhalde sanayi tesisi Almanya desek yanlış olmaz. Burada hem Almanya'nın enerji konusunda ciddi endişeleri ve sıkıntıları var.
Kesinlikle.
Öte yandan bugün baktığımızda Amerika'da gaz fiyatları da 14 yılın zirvesinde. Yani enerji çok uzunca bir süre daha gündemimizde kalacak gibi görünüyor. Ben öncelikle size Avrupa tarafının bu krizi nasıl yönetmesini beklersiniz ve bu sorun daha da derinleşir mi? Daha kötü senaryolara hazır olmak lazım mı? Ne dersiniz? Bunu sormak istiyorum.
Şimdi nasıl yönetmesini beklersiniz derken açıkçası yani şu anda Avrupa'nın buna çözümü kaldığını <laughs> çok fazla söyleyemem. Neden? Çünkü Avrupa şu anda doğalgaz için tamamıyla Rusya'ya bağımlı bir durumdaydı ve uyguladığı yaptırımlarla maalesef kendi ekonomisini kendisi vurmuş oldu. Aynı zamanda Rusya ile uzlaşmaya varmayarak, yani hem euro hem dolar ödemelerinin kabul edilmemesi, sonrasında ruble ödemelerin kabul edilmemesi maalesef işi tamamen çıkmaza soktu. İşte kesintiler devam ediyor. Gazprom'un kesintiler yaptığını görüyoruz. Gene kesintiler var. Bu da maalesef Avrupa tarafında doğalgaz fiyatlarının yüksek kalmasına yol açıyor. Ama şunun altını çizmek lazım. Doğalgaz fiyatları yüksek. Evet, Avrupa ekonomisini tehdit ediyor ama asıl tehdit eden şey elektrik fiyatları.
Çünkü elektrik üretimi için doğalgaz da kullanılıyor, işte çeşitli emtialar da kullanıyor, yenilenebilir enerji de kullanıyor ama bunun içerisinde doğalgaz ve diğer kaynaklar da çok fazla var ve elektrik fiyatları şu anda rekor seviyede. Yani önceki senelere göre yaklaşık 6 kat artmış durumda. Böyle bir maliyetle maalesef Avrupa'nın başa çıkması mümkün değil. Bir taraftan doğalgaz, bir taraftan elektrik maliyetleri hem üretim olarak, örneğin Almanya'ya örnek verdiniz, üretim üssü olan Almanya'da bütün maliyetlerin artmasına sebep oluyor maalesef. Bu da bütün Avrupa bölgesine yayılıyor. Çünkü Almanya aynı zamanda da ihracatçı bir ülke, ciddi ihracatı olan bir ülke. Maalesef hem kendi içerisinde maliyetleri artıyor hem de enflasyon ihraç ediyor diyebiliriz bu anlamda. O yüzden de Avrupa ekonomisi maalesef önümüzdeki dönemde çok daha zorlu yollardan geçecek. Enflasyon ve emtia fiyatlarının düştüğünü görüyoruz genel olarak. Yani bundan 2 ay, 3 ay öncesine göre emtialarda düşüş var. Enflasyon trendinin yavaş yavaş aşağıya döndüğünü görüyoruz. Ama bunun Avrupa tarafında döndüğünü belki de göremeyeceğiz. Belki de Avrupa'da en yüksek enflasyon seviyelerini de hala daha görmedik. Neden? Çünkü elektrik ve doğalgaz maliyetleri o kadar artmış durumda ki Avrupa maalesef birçok yerde enflasyonu yukarıya doğru tetikler duruma gelmiş durumda. Bu da önümüzdeki dönemde sıklıkla zaten bahsediliyor ama belki de bu ekranlarda, yani ekranlarda ilk bunları konuşan Ekotürk ekranlarında biz konuşmuştuk. Maalesef Avrupa ekonomisi gerçekten zor durumda ve bunun sürdürülebilirliği yok. Avrupa Merkez Bankası çok geç kalmış durumda. Alınabilecek önlemler de maalesef kalmadı diyebiliriz. Buradaki tek koşul maalesef Rusya ile oturup bir anlaşmaya varmak. Aksi takdirde Avrupa'da dediğim gibi sürdürülebilirliği maalesef yok.
Evet Zafer Bey, isterseniz biraz da yine dünyanın gündemine zaten yeterince çatışma yokmuş gibi, yeterince ekonomik problemler yokmuş gibi bir de Tayvan gerilimi ne yazık ki haber akışımıza düşüyor. Tabii bu noktada sormak istediğim şey şu olacak. Olası bir Çin-Tayvan savaşı ya da buradaki krizin derinleşmesi halinde emtia fiyatları üzerinde bunun etkisini görür müyüz Çin kaynaklı olarak?
Kesinlikle görürüz. Neden? Çünkü Çin dünyanın en büyük emtia ithalatçılarından, aynı zamanda stokçularından ve aynı zamanda da kendi içerisinde ciddi üretimi de var, emtia üretimi de var. Bu açılardan baktığınız zaman böyle bir savaş Çin'in aynı Rusya gibi dünyadan izolasyonu ile sonuçlanabilir. Birçok yeni yaptırımlar gelebilir. Maalesef bu Rusya-Ukrayna savaşında gördüğümüz senaryonun bir benzerini bize tekrar getirir. Tabii şunu da unutmamak lazım. Tayvan aynı zamanda dünyanın en büyük çip üreticilerinden bir tanesi. Teknolojik anlamda da çok fazla konu var. Zaten çip krizini yaşadığımız bir ortam içerisinde bir de bununla karşılaşılması <laughs> maalesef bütün dünya ekonomisini vuracak. Sadece emtia fiyatlarını değil. Çin'in böyle bir denklem içerisinde yer alması ve yaptırımlara maruz kalması bir de aynı zamanda dünya ekonomisini de vuracak. Çünkü Çin dünyanın en büyük ikinci ekonomisi, çok ciddi ihracatı var. Böyle bir durumda dünyadaki enflasyonun şu anki seviyesinin en azından iki katına çıkmasını beklerim ben. Neden? Çünkü tedarik edebileceğiniz, alabileceğiniz ürünler kalmayacak yaptırımlardan dolayı. Birçok ülke teknolojik ürünlerin ulaşımı engellenmiş olacak. Birçok şey ürünün maliyeti artıyor olacak emtialarla beraber. Maalesef şu anki küresel ekonomide birçok sorunlarla uğraşıyoruz zaten. Maalesef bu sorunları neredeyse 2 ile çarpmış duruma geliriz. O yüzden de umarım böyle bir şey gerçekleşmez.
Evet Zafer Bey, son olarak isterseniz biz sanayi metalleri tarafındaki seyre de bakalım. Yani çünkü sanıyorum o taraftaki hareket de dikkate değer. Oraya yer ayırabilirsek, bir de gümüş ve paladyum özelinde yorum alabilirsek çok seviniriz.
Tabii ki endüstriyel metaller resesyondan en fazla etkilenen, daha doğrusu ilk etkilenen emtia grubu içerisinde yer almışlardı. Yani büyüme endişelerinin ilk etkilerini alüminyum, bakır, nikel gibi, demir cevheri gibi ürünlerde görmüştük. Şimdi ise orada resesyon fiyatlamasından sonra dolar endeksindeki gevşemeyle birlikte, piyasadaki iyimserlikle birlikte bir miktar toparlanma olduğunu görüyoruz. Bu toparlanmanın ben sadece bir tepki alımı olduğunu düşünüyorum. Belli bir trend değişimi olabilmesi için ABD'deki büyüme rakamları, Jackson Hole toplantısı ve Eylül ayındaki FED toplantısını görüyor olmamız lazım. Aksi takdirde bunlar sadece bir miktar piyasadaki iyimserlikte toparlanma olacaktır diye düşünüyorum. Tabii bunun yanında güçlü olan bir miktar daha ön plana çıkan emtialar olduğunu söyleyebiliriz, bakır gibi. Özellikle son dönemdeki artan taleple beraber ve Çin'deki taleple birlikte özellikle burada bakır fiyatlarında bir miktar toparlanma olduğunu görüyoruz. Diğer endüstriyel metallere göre bir miktar daha ılımlı seyrediyorlar. Ama dediğim gibi burada da kalıcı bir trend başladığını söylememiz bir miktar zor. Platin ve paladyum tarafında ise bunlar bir miktar daha endüstriyel alanda çok daha fazla kullanılan ve talebi sınırlı olan, ya daha doğrusu kullanım piyasası sınırlı olan ürünler, emtialar diyebiliriz. Bunlarda işlem hacmi de oldukça dardır. O yüzden de bir miktar daha volatilitenin arttığı günlerden geçtiğimizi söyleyebilirim. Burada da piyasadaki iyimserlikle birlikte bir toparlanma görmüştük. Hem platin tarafında hem de paladyum tarafında ama <laughs> neredeyse bütün getirilerini, son 3 haftadaki getirilerini bir hafta içerisinde belki de kaybettiler diyebiliriz. Burada dolar endeksine çok paralel gidiyor. Resesyon endişeleri burada platin, paladyum tarafında çok etkili olduğunu söylememiz mümkün. O yüzden de burada da kalıcı bir trend için açıkçası ben çok iyimser değilim. Yükselişlerin satış fırsatı olduğunu düşünüyorum platin, paladyum tarafındaki endüstriyel metallerde de yükselişlerin genel olarak satış fırsatı olarak kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Ne zaman satış fırsatı değil, alım yönlü düşünebiliriz. Burada da sıklıkla bahsettik zaten bu yayında. Jackson Hole toplantısı, işte veriler ve Eylül ayındaki Fed toplantısı önümüzdeki döneme yönelik yol haritasını verecek. O yol haritasına bakıp endüstriyel metaller için bir trend oluşturma ihtimali var mı yok mu ona bakıyor olacağız. Şimdilik yükselişler satış fırsatı olarak değerlendirilebilir diyebiliriz.
Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen efendim, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Stüdyo Amsterdam'ı böylece noktalıyoruz. Birazdan Ali Çağatay ana haber bülteni ile karşınızda olacak.